Sona kadar. Evet, içeride. İlk tabaklara kadar.
Sevgili Veli İlbay'la birlikteyiz. Veli, 4 yıl aradan sonra eski kulübün Darıca Spor'a geldin. Kameralarımıza ilk sezon açılışı idmanında neler söylemek istersin?
Öncelikle tekrar beni bu takıma uygun gördüğünüz için hepinize teşekkür ederim. Daha önce de birçok kulüpte oynadım ama keyif aldığım Darıca Spor'da tekrardan bu sene yarım kalan işleri tekrar tamamlamak için geldik. Mutluyum. İnşallah takım arkadaşlarımla da beraber şampiyonluğu hedefliyoruz. Mutluyum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kolay gelsin. 2, 1. Evet değerli Darıca Spor ailesi, Erhan Gökyeşil ile birlikteyiz. Sezonun ilk idmanı Darıca Spor'da. 4 sene önce Darıca Spor formasıyla güzel bir performans sergileyen Erhan Gökyeşil yarım kalan sevdayı tamamlamaya geldi. Hoş geldin diyoruz ve duygularını alıyoruz.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum Başar abi. Senin de söylediğin gibi bundan 4-5 yıl önce Darıca Spor'da bir geçmişimiz var. Güzel bir şekilde sezona başladık. İyi bir kadromuz vardı. Ben de iyi başladım açıkçası. Ancak 3. haftasında yaşadığım bir sakatlıktan dolayı sezonu kapatmak zorunda kaldım. Ve bu yüzden de tekrardan bundan 4 yıl sonra Darıca Spor'a geri döndüm. Ve yarım kalan hikayeyi tekrarlamak için tekrar sizinle bir aradayım. İnşallah da güzel bir sezon geçirir. Darıca Spor ailesinin bir parçası olarak bu takımı şampiyonluğa taşıyabiliriz.
Erhan, gerçekten çok son derece samimi konuştun. Biz de Darıca Spor'da seni tekrardan gördüğümüz için çok sevindik.
Ben teşekkür ederim.
Tecrübenden, tekniğinden Darıca Spor ailesi çok faydalanacaktır diye tahmin ediyorum.
İnşallah Başar abi. Ben bu takıma geldiğimde bir abi görevi de göreceğim açıkçası. Burada birçok genç arkadaşım var. Onlarla beraber bir aile olup güzel bir sezon geçirip sonunda istediğimiz mutluluğa kavuşabileceğiz inşallah. Hayırlısıyla güzel bir sezon, sakatlıksız, sağlıklı bir şekilde ilerleriz. Amacımıza ulaşırız inşallah.
Röportaj için teşekkür ediyoruz ve Erhan'ı uğurluyoruz idmana doğru.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet beyler, su içiyoruz. Ardından tekrar buradayız.
Ailesi şu anda Darıca Spor'un kaptanı ve yeni sezonda yine yola devam eden Yusuf Balcı ile birlikteyiz. Yusuf Balcı 2021 sezonu pandemiden sonra açıldı ve Darıca Spor'la yeniden yola devam dediğim büyük kaptan. İlk antrenman duygularını alalım. Yeni hoca, yeni arkadaşlar.
Valla ben de çok mutluyum. İlk antrenman zaten 2 yıldır futbola hasrettik. Güzel oldu bizim için. Sezonu açtık. Allah kazasız belasız bir sezon geçirmeyi nasip etsin. Sonu şampiyonluk olsun. Darıca Spor zaten bizim ailemizdi. Şartlarımız da zaten bir tek <laughs> Darıca Spor'a uyuyor. Allah nasip etti. Bu sene de Allah'ın izniyle kazasız belasız bir sezon geçirerek sonu şampiyonluk olması dileğiyle Mutlu bir sezon geçirmeyi diliyoruz.
Kıymetli röportajın için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bütün Darıcaspor ailesine selamlar, saygılar.
Teşekkürler kaptan.